Bu ne Açelya?
Karanfil.
Güzel kokla.
Hayır.
Bakma, yandın.
Bakmak yok Açelya, yandın.
Tamam, Zümra'da sıra.
Zümra'ya ver. Sen de olacaksın, dur. Bakmak yok Açelya. Bak Zümra bakmayacak.
Bu neydi?
T harfinden geliyor kızım. Tar.
Sı.
Tarçın.
Tarçın.
Evet.
Tamam.
Tarçın geldi.
Sıra sıra.
Ay.
Ben takayım, ver bakalım.
Hayır. Açelya'm öyle olmaz.
Tamam, tak kendin.
Tamam.
Ben vereceğim bu sefer ama koklayacağım. Tamam mı?
Anne verecek kızım, anne.
Aa, ben. Ay.
Ben vereceğim, o bilmeye çalışacak.
Aa, ben. Bundan ver.
Dur.
Karanfil ver.
Bakalım şimdi Açelya bulabilecek mi?
Bundan.
Bakmak yok Açelya. Sen oturur musun yerine?
Açelya.
Karanfil.
Bakalım şimdi bulacak mı?
Açı bir daha.
Bakmak yok, bakmak.
Bakmak yok Açelya, kokla.
Kokla bakayım şimdi, bu ne?
Si.
Si.
Sirke.
Evet.
Aferin sirke. Şimdi sıra.
Bana demeyin tamam mı anne?
Şimdi Zümra'da sıra.
Bana hiçbir şey demeyin.
Oğlum ondan iki tane vardı.
Dur ben kızartayım.
Bular mısın nerede?
Tamam, tak bakalım.
Uy.
Sıra Zümra'mda. Bakalım bulabilecek mi? Otur kızım. Kokla Zümü.
Limon. Limon. Söyleme ya.
Açelya söylersin kızarım bir daha kızım.
Söyleme.
Tamam.
Ben bilecektim onu.
Sıra Açelya'da. Açelya bakmak yok aşkım. Söylemek de yok. İpucu verilebilir sadece. Ka- ka- nedir kızım?
Karanfil.
Aferin.
Evet.
<laughs> Sıra Zümra'da.
Bakalım ben bilebileceğim mi?
Tamam. Onlarınki bitsin sonra seninki bebeğim, tamam. Şimdi ne kokusudur bu?
Soğan.
Aferin benim kızıma.
Soğan.
Şimdi <laughs> sıra Açelya'da.
Soğanı soğan dedi.
Şimdi bakalım Açelya ne diyecek? <laughs> Direkt ağlayacak.
Kok bakalım. Ne kokuyor?
Nedir kızım o?
Çikolata.
<laughs> Ben ağzıma ver.
Evet.
<laughs> Bilen bil bulduğunu yiyecek. <laughs> Hadi kızım. Hadi Zümra bakayım. Hayır Açelya sen dur, açma dökülür. <laughs>
Hayır Açelya.
Ben.
Nedir kızım bu?
Bu sefer ben.
Pikachu. Al Pikachu.
Bu ne?
Bunda ben.
Hayır, o değil. Bir daha kokla.
Bir daha kokla.
Sar.
Açelya lütfen ama.
Sarım.
Bunda ben.
Sarımsak, aferin. Şimdi sıra Açelya'da.
Bunda ben.
Açelya'da sıra.
Nedir Açelya bu? Ma? Ma? Neydi?
Neydi o?
Göster eline neydi? Bir daha kokla abla. Ablası.
Bak.
Kokla neydi?
Man.
Tamam.
Man.
Mandalina.
Mandalina.
<laughs> Bulamadı.
Sıra bende. Ben takayım.
Hadi kızım şimdi sıra Zümra'da.
Oy. Ben mandalina yiyeceğim.
<laughs> Bekle sonra.
Oy.
Annesi yardım et. Ay çok güzel bir şey bu.
Krem.
Açelya bekle.
İkimize de.
Açelya konuşma lütfen. Bak bakalım Zümra bilecek mi?
Bana.
Nedir kızım o? K.
Kahve.
Aferin benim kızıma.
G
Şimdi sıra Açelya'da. Bu da son.
Tak.
Hadi.
Aa, son değil.
Şimdi kim bulsa yiyecek bulduğunu. Olur mu? <laughs>
Ne bence?
Tamam annesi, bulan
Oy.
Kahve.
kim buldum yiyecek.
Ay ay ay.
Açelya. Bak buldun mu yiyeceksin. Hadi. Annesi hadi yap.
Ay, ay, çok kötü.
Açelya'nın çok şey orada yiyeceği şeydir.
Sonuncu bir sıra gelecek.
Tamam hadi Açelya bulduğunu yiyeceksin tamam mı? Hadi.
Ben vereceğim.
Bir dakika, bir dakika.
Dur kızım dur bir dakika bir dakika aşkım.
Ben.
Ben yapayım.
Öksürdü. Nedir o kızım?
Karanfil.
Aferin. Anne de.
Bunu da ben.
Yiyeceksin.
Ablası ver bir tane ağzına.
Sıra bende.
Aferin. O bak buldu yedi. Şimdi sen de bulunca yiyeceksin tamam. <laughs>
Ben.
Bu oyunumuzun ikinci bölümü.
Ben.
Hayır. Bir bak Açelya o bulacak önce. Vermiyorsun kimsenin ağzına bir şey. Ağzına vermiyorsun.
Ağzına vermeyeceğim.
Hayır verme.
Ağzına zaten vermeyeceğim.
Nedir o? Kızım nedir? K.
Karanfil.
Aferin. Sen de karanfil yiyeceksin. Onu sonra yiyeceksiniz. Bekle. Onu sonra.
Yiyeceğim.
Hayır sen de ye kızım. Oyundur bu. Bir tane sen de ye.
Ay. Ah. Dur.
Hadi kızım Zümra bir tane ye sen de.
Dur anne. Ee,
Sağlığımız için aşkım hadi.
Bir tane. Tamam.
Tamam.
Virüsler gelsin mi?
Hani şey... Neyse hadi sıra Açelya'da.
Ay. Ben. Çizgi.
Bir dakika kızım, kızım bir dakika. Sonra sen verirsin onu.
Bir dakika anne.
Hı.
Ekmek getir bir küçük dilim.
Açelya o nedir?
Çay.
Sa?
Sarımsak.
Aferin, Açelya sarımsak yiyecek.
Sarımsak.
Az dilim get bak, alem sarımsak yiyecek. Önce sarımsak. Sonra ona.
Ne için? Sarımsak için.
Küçük he. Bak Zümra aç şimdilik. Bak sarımsağı nasıl yiyecek Açelya. O küçük dilimi bir.
Yemekle.
Bakın arkadaşlar, Açelya sarımsağı yiyecek. Sinan birazcık ekmek yine getir. Ye kızım. Aferin benim kızıma. Hadi.
Getireyim.
Aferin. Şimdi sıra Zümra'da. Bakalım neyi bulacak Zümra.
Al.
<laughs> Açelya Zümra. Galiba sarımsağın hepsini sen yemek şeyindesin. Zümra'ya da bir dilim ekmek ver.
Tamam dur sana da vereceğim.
Verdin?
Zümra'ya.
Lan verdin.
Zümra'ya ver. Onu Zümra'ya vermiş. Neyse. Tamam, Zümra'ya da ver.
Soracaktım bir şey. Al bak sana vereceğim.
Tamam. Al.
Hadi. Önce bulacaksın Zümra. Bulacaksın önce kokusunu.
Tamam ye sonra bul.
Tamam ye sonra bul. <laughs> Canım çekti.
Ye anneciğim ye, çok güzel.
Aferin ya. Çocuklar, arkadaşlar görüyor musun sarımsağı nasıl yediler? Aferin Zümra'ya. Üstü...
Ekmek ye anneciğim, ekmek.
<laughs> Ekmeği de ye. <laughs> Üstünden de çikolata yiyeceksiniz. Kazandınız. Bravo. <laughs> Çok güzel oldu.